Sayın Konsey merhabalar.
Merhabalar, merhabalar sevgili dostum Mussolini.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz ama yani size biraz da kırgınız. Paralarınızı bize değil de gitmişsiniz o pis Amerikan bankasına yatırmışsınız.
Bizde para yok. Bizde sadece altın var.
Bir de size ayrıca ikinci bir defa kırgınlığım var. Hala daha benim emanetim olan toprak bana geri verilmedi. Söz vermiştiniz. Birinci Dünya Savaşı'nda size emanet olarak ettiğim toprağı veya nüfusumun %120'sinin yaşadığı bir yeri. Martılar dahil.
Efendim siz yanlış yanlış hatırlıyorsunuz. Onları Fransızlara şey yapmışsınızdır. Emanet etmişsinizdir.
Yo, size emanet ettik. 12 ada nerede? 12 adayı istiyorum ben. Benim orada halkımın %120'si yaşıyor ya.
Gerçekten böyle düşünüyorsanız tabii ki de size farklı bir şeyler yapabiliriz.
Sen benim bak oradaki martı nüfusunu da saydığın zaman benim oradaki nüfusum %120 yapıyor. Senden bir odos alalım biz.
Sizden de biz o zaman biraz hediye çikolata alalım, olmaz mı?
Sana sana sıcak çikolata vereceğim.
Karşılığında. Güzel teklifler Sayın Konsey.
Öyle öyle kuru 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 çikolata verildiği nerede görülmüş?
O zaman biz size şöyle öncelikle Rodos'u verelim. Takdim edelim.
Teşekkür ederim. Bizden bir isteğiniz var mı?
O zaman tek.
Çikolatanız da yanınızda ya. Roma Sarayı'na gönderiyorum o zaman.